Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce bir dakikanızı ayırıp kanala abone olarak hem bizlere destek verebilir, hem de en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Doğalgazda temmuz ayı için konut abonelerinin tarifesine yüzde on iki, sanayi grubu tarifesine yüzde yirmi ve elektrik üretim santrallerinin tarifesine de yüzde yirmi virgül iki zam yapıldı. BOTAŞ'ın yayımladığı tarifeye göre, doğalgaz fiyatı Ocak ayından bu yana yedinci defa artmış oldu. Öte yandan elektrik fiyatlarında bugünden itibaren geçerli olmak üzere tüm abone gruplarına yüzde on beş zam yapılmıştı. Yeni tarifeyle konut tüketimi için yüzde on iki, sanayi tüketimi ve elektrik üretim amaçlı santrallerinin tarifesinde ise yüzde yirmi artış yapıldı. Buna göre, BOTAŞ'ın konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine uyguladığı satış fiyatı, bin metreküp doğalgaz için bin dört yüz seksen sekiz lira dokuz kuruş, sanayi abonelerine uyguladığı fiyat ise bin yedi yüz seksen üç lira otuz beş kuruş olarak belirlendi. Elektrik üretim amaçlı santrallerinin tarifesinde ise bin metreküp doğalgaz için uygulanan fiyat iki bin altmış lira oldu. Doğalgazda fiyat tarifeleri aylık olarak hesaplanıyor. iki bin yirmi birde Temmuz tarifesine kadar her ay yüzde bir civarında artış yapılmıştı. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.